Evet, burası kapalı çarşıyla gördüğünüz gibi aynı.
ويكون آخر يوم قبل ما يسافروا اللي بيانين معهم بيكبوه.
Evet, karşıda gördüğünüz Emevi Camii. Emevi Camii'ne geldik şimdi. Burada güzel bir manzara var. Aşağısı da gezdiğimiz kapalı çarşı. Şurası. Az sonra Emevi Camii'ni gezmeye başlayacağız. Miau. Hı. Selahattin hikayesini anlat bakalım hadi. Miyav miyav miyav.
She wants food, she's hungry.
Hmm. Evet, Emevi Camisi'nde kediler bizi karşıladı. Evet, karşınızda gördüğünüz Selahattin Eyyubi'nin mezarı. Selahattin Eyyubi bin yüz otuz yedi bin yüz doksan üç yıllar arasında yaşıyor. Şu an Şam'dayız. Şam'da Emevi Camii'nin dışındaki bu türbede gömülü. Ve yandaki mezar ise William Almanya Kralı tarafından o dönemki, yani bin sekiz yüz yetmiş sekizde Sultan Abdülhamit döneminde burayı ziyaret ettiğinde armağan ediyor bu mermeri ve bu inşa ediliyor Selahattin Eyyubi anısına. Buradaki mezar ise iki bin on üç yılında vefat eden Şam imamınınmış. Buraya yakın bir camide ders verirken elli tane çocukla beraber bir bombalama sırasında hepsi ölmüşler.
Burada da hikayesini anlatıyor. Yani Selahattin Eyyubi'nin yanında şu an burası. Gördüğünüz gibi. Evet, burası Emevi Camii. Selahattin Eyyubi'nin bulunduğu türbe ve onun yanında ilk Türk hava şehitlerinin bulunduğu. Bakın Türkçe yazıyor zaten. Üsteğmen Nuri, Yüzbaşı Fethi, Üsteğmen Sadık. bin dokuz yüz on dört yılında İstanbul'dan Şam'a giderken ve ardından Şam'dan da Kudüs'e giderken iki tane uçak düşüyor. Savaş uçakları. Burada da hikayesini yine Türkçe anlatılmış. Ve üç tane askerimiz burada şehit oluyorlar. Gördüğünüz gibi İstanbul'dan havalanan Teğmen Nuri, Yüzbaşı İsmail Hakkı Beyler yönetiminde ikinci uçak da Yafa'ya ulaşmıştır. Ancak bu uçak da uçuşun son etabında bin dokuz yüz on dörtte arıza sonucu denize düşmüş ve Teğmen Nuri şehit olmuştur. Yüzbaşı Fethi ile Üsteğmen Sadık da bin dokuz yüz on dörtte yine Şam'a ulaşıp Şam'dan Kudüs'e giderken uçakların arızası yapıp Teberiye Gölü civarına düşmesi sonucunda şehit olmuşlardır. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Evet, şimdi de Emevi Camii'ne giriyoruz. Bu arada ben video çekerken askerler durdurdu. Özel iznimiz var. Rehberimle beraber geziyorum. Onun için çekime devam edebiliyorum şu an. Evet arkadaşlar, Emevi Camii'ne hoş geldiniz. Ben turist olduğum için avluya girebiliyorum. Avluda sadece biz varız, rehberim ve ben. Buraya normal halkın girmesi yasak. Etrafına bir şerit çekmişler. Oradan sadece yürüyebiliyorlar. Biz turist olarak şu an buraları gezebiliyoruz. Bize ayrıcalık tanıdılar. Teşekkür ediyoruz. Emevi Camii'nin şu an avlusundayız. Burası yıllardır, üç bin sene önce de tapınakmış burası. Aramik insanları tarafından. iki bin sene önce Romalılar tarafından Jüpiter tapınağı yapılıyor bu ileri kısma. Ardından Hristiyanlar bir kilise yapıyor. Ardından Müslümanlar gelip cami yapıyorlar ve en son tamamen camiye çevirip bu Emevi Camii'nin son hali alıyor. Hepsi İslamik bir mimariye sahip değil. Hepsinden esinlenmişler. Bu caminin de benzeri Ulu Cami var Diyarbakır'da. Çok benziyor yapı olarak. Muazzam ya ve bugüne kadar hiç bozulmadan kalmış. Şurası inanılmaz yüksek ve tamamen korunmuş halde duruyor. Çok enteresan.
Ve Hazreti Hüseyin'in türbesi de şu en uçta. Emevi Camii'nin şimdi de içine gireceğiz. Bakalım nasıl içi.
انگشتر تو بردن، یکی به من زینب بگه چرا انگشت تو می‌برن؟ قالها أنت أخي وابن أمي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي الحسين.
Evet arkadaşlar, şu an kutsal bir yerdeyiz. Emevi Camii'nin içi burası. Hazreti Hüseyin'in başının bulunduğu türbe. Kerbela olayında Irak'ta Hazreti Hüseyin'in başı kesildikten sonra Şam'a getiriliyor o dönemde. Ve bu türbeyi inşa ediyorlar. Gördüğünüz gibi. Az önce gelip dua edip ağlayanlar oldu. İçini biraz görebiliyoruz. Buralar ise gerçekten gümüşle yapılmış. Ve yan tarafında bir renovasyon varmış. Bu kısmını gördüğünüz gibi tek tek şu an yeniden yapıyorlar. Evet, Emevi Camii'nin bu köşesinde Hazreti Hüseyin'in türbesi. Şöyle bakarsanız burası orta. Evet, burada saati tayin ediyorlarmış. Farklı bir yöntemle. Saat kulesi diyorlar buna. Bakın her iki sütunun renkleri farklı. Farklı bir dizayn yapmışlar ama bu çok eski Roman Roma döneminden kalma yani bunlar. Bir de tepelerine bakarsanız onlar da farklı. Eskiden çok farklı anlamları varmış demek ki.
Evet, bu gördüğünüz şadırvan, abdest alınan yer. Şu ve şu ise iki tanesi aydınlatma için zamanında kullanıyormuş. Üzerine gaz yağı vesaire koyuyorlar. Bu avluyu aydınlatıyormuş. En soldaki kubbe ise buranın hazinesi. Ve Emevi Camii'nin üç tane minaresi var. Bir tanesi bu. İkincisi bu yandan görünüyor. İkincisi bu. Ve üçüncü minare ise bu. Ve artık Emevi Camii'nin içine yavaştan girelim. Kocaman kapısından değil, ön tarafından giriyoruz.
فهذا فأنت لست بولي لله تعالى بهذا الشكل. أولياء الله تعالى هؤلاء. رواه ابن البزار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم: حملة القرآن أولياء الله تعالى. يا أمين وحي الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا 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 أبدا أبدا أبدا، دائمين بدوام ملك الله أبد الآبدين ودهر الداهرين. ومن آداب التعامل مع من
Evet, bu gördüğünüz ise John the Baptist'in türbesi. Hristiyanlıkta isim bu şekilde geçiyor. Vaftizci Yahya. Kur'an'da ise Hazreti Yahya olarak geçiyor. Kendisi Hazreti İsa'yı vaftiz eden kişi. Ve Hazreti İsa'dan önce ölüyor. Milattan sonra yirmi altı yılında, yani neredeyse iki bin sene önce. Yaşadığı dönemde İsrailoğullarının hükümdarı Herod kardeşinin kızıyla evlenmek istiyor. Hazreti Yahya ise buna karşı çıkıyor. Ve bu duruma içerleyen kızın annesi Yahya'nın öldürülmesini istiyor. Ardından Herod Yahya peygamberin başını kestiriyor. Ve bu türbede de şu an sadece Hazreti Yahya'nın başı bulunmakta. Aynı şekilde Hazreti Hüseyin'in başının bulunduğu gibi iki bin yıldır burada bulunuyor. Evet, burası kilise döneminden kalmış yine caminin içinde. Bu gördüğünüz kuyu ve baptiz yaptıkları, bebekleri sokup çıkardıkları su bu. Kutsal su olarak. Vaftiz etme işlemini burada yapıyorlarmış. Şu anki hali ise bu şekilde. Etrafını çevirmişler. Burası ise kadınların bulunduğu bölüm. Arka taraf. Namaz kılanlar da var. Hazreti Yahya'nın türbesi burası. Bulunduğumuz yer ise Emevi Camii.
يحبه.
Vaftizci Yahya, John the Baptist,
بيجي الرجال بده يحكي بنط المرأة،
on iki havariden birisi değil yani aslında yine Yahya olan ismi olan bir tane daha on iki havariden biri var.
بيجي الأب بده يحكي بنط الولد. يعني كثيرا من النهار بيجي الأب بده يحكي سكته الابن.
Efes'te vefat ediyor. Onun da mezarı Efes civarında.
كبر كبر، أي أعطي الكبير حقه ودع الأكبر الكلام.
O da başka bir hikaye. Hazreti İsa dünyadan ayrıldıktan sonra bütün havariler yayılmaya başlıyorlar.
الحديث قال سيدنا رسول
Roma'ya Hristiyanlığı anlatmaya çalışıyorlar, çevirmeye çalışıyorlar.
يجل في رواية ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم.
Ve başarılı da oluyorlar yani.
لك ليش يا حبيبي؟
Evet, dışarıdan gördüğümüz kocaman kapı ve işlemelerin olduğu yer tam burası.
الصورة الصورة
İçeriden biraz dökülmeler olmuş.
الذي أخرج
Burası da orijinal. Bu tavan da orijinalmiş.
منها طردت هذا
Ve bu üç cam. Çatının bu tarafları orijinal değil. Yıkıldıktan sonra yani renovasyon halinde yeniden yapmışlar buraları.
كانت يوم الولد اللي عم يشوش انصح انصح امه،
İmam da karşıda gördüğünüz gibi anlatıyor.
اما بنركض وراء بالعصايه، اما مطردا من المسجد.
Ben turist olduğum için bu avluya girebiliyorum. Yerel halk giremiyor. Kocaman avluda tek başımayım yani. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar, Emevi Camii'ni bitirdik. Şimdi Şam'da gezmeye devam ediyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için. Bakın güvercinler de geldi. Görüşmek üzere.